Ne yapıyorsunuz ya?
Bir olay mı var?
Yok yok. Kura çekimi.
İyi hadi güzel.
Ne haber lan?
Ercan Yiğit.
O da yok.
Dur.
Bir tane. Ver onu.
Zaten yazıları kapatmışlar, bir de buraya bakmışlar. otuz iki numara.
Hüseyin Yiğit. Hüseyin Yiğit.
Alo.
Hüseyin Yiğit.
Gıyabında tanıyan.
Gel bizim bakalım. Sen çek.
Yok. Hüseyin Yiğit adına.
Çek bir tanesini al.
Adam
Hüseyin Yiğit. on dokuz numara.
İyi çekmişim yine.
Şaban Yılmaz.
Gel teyzem, gel teyzem. Şunun birini çek bakalım be. Fazla çek, fazla çek. Koy, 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 koy.
yirmi yedi.
altmış bir doksan beş.
Evet, yirmi yedi.
Kenan Oktay.
Evet, yirmi yedi. Yok, yok, yok.
Yok. Onun yerine birisi çekebilir, tanıyan birisi.
Kenan
Oktay'ınkini çekiyor.
Geç çekelim abi, çekelim.
Necati abi. Necati abinin kaçtı?
Necati otuz bir.
otuz bir numara abi.
on yedi numara.
Kenan Oktay on yedi. Ali Özkan falan. Eyüp Gökçe.
Onu ben alayım. En baştan almam lazım.
Dedeminkini de Kenan.
Şansına neyse
yirmi beş.
Eyüp Gökçe
yirmi altı.
Tamam.
yirmi altı.
yirmi altı mı? Evet. Eyüp Gökçe yirmi altı. Mustafa Gökçe.
Onu da çekeyim abi. Onu da çekeyim. Necati abi ikisini çekeyim. Osman çek oğlum.
Hemen söyle çabuk.
Bir tane, bir tane.
Ha, ver amcana. Amcana ver, amcana ver. Hayır, hayır, hayır.
Ver, ver.
Aç telefonu ya.
yirmi dört.
Tamam, yirmi dört, yirmi altı.
Şöyle.
Ne?
Ramazan Kur orası. Şaban Gökçe.
Evet.
Çek madem hadi.
Şey ya.
Ne varmış? Aşağıya çekeyim mi?
Ver, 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 ver onu. Ver sen.
Tezcan mı?
Arka, dur açalım. otuz dokuz.
Tunahan Elibol.
Hı.
kırk beş.
Manisa.
Ali Yılmaz.
Evet. Senin mi? Hemen çekiyorum bakalım.
İki tane bu. İki tane. Tekrar. Abi hangisi? yirmi sekiz.
Mustafa Yılmaz.
Tamam.
otuz yedi.
Ramazan Uluışık.
yirmi iki.
Evet değerli izleyiciler, şu anda Bucak'tayız. Bucak e, merkezde melli inciri satan üreticilerimiz buradalar ve melli inciri satan üreticilerimize kurayla sıraları belli oluyor. E, her üretici teker teker kendisi gelerek burada kurasını çekiyor ve kurasını da sırasına göre yerleştirecek. Artık sıralı bir şekilde düzenli bir halde melli incirin satışı yapılacak. Onun için de kurallar çekiliyor şu anda da. Tüm üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun.
otuz sekiz.
Ramazan Çınar.
Abi biraz şöyle açılsak ya şöyle bir. Birazcık açılsak ya şöyle. Biraz açılalım şöyle bir. Şaban abi birazcık biraz geriye doğru şöyle açılalım bir.
Hanife Yıldız.
yirmi beş.
Şeref Çetin.
on sekiz.
Gamze Zeren.
kırk iki.
Ramazan Gökçe.
Benimki en sonunda listede.
kırk üç.
Adem Dikmen.
Evet, gördüğünüz gibi kurallar çekiliyor.
otuz altı.
Yasin Dikmen.
Bu son mu?
bir, iki, üç, dört.
otuz üç.
Yaşar Yaman.
Ya bunu da çekelim onu. Birine çek.
Ya ben çekmiyorum abi. Ya hayır hayır ben. Bir bayan çekiversin ya.
Gel, gel kızım. Gel, gel. Gel hemen çek bakalım bir tanesini.
Bir tanesini al bakalım.
Bir tane al. Birini koy. Hangi elin? Evet.
Ben buldum.
kırk dört.
Tam ortası Yasin.
Şaban Birkay.
Çocuk.
otuz beş.
Şaban Birkay.
Erol Arısoy.
Ezoğlu otuz dört. otuz dördü çekti Ezoğlu.
Gel bakalım. Birini al. Öteki de çek.
on altı.
Başta.
İlk numarayı çektin değil mi?
Arısoy.
kırk numara.
kırk, on altı.
Herkese hayırlı olsun sezonumuz.
Müdürüm bu yıl bu yıl
Durağın batı tarafında numaralı on altıdan başlıyor numaralarımız. Hepsi numaralı. Bir buçuk metre alanımız var. Herkese hayırlı olsun, hayırlı pazarlar.
Ha, arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Herkes bir buçuk metreye göre tezgahını ona göre ayarlasın. Bak bir buçuk metre.
Arası nasıl olacak abi bunların? Arası nasıl olacak? Aralarında kırkar santim kadar boşluk koyduk.
Yok, yok, demek istemiyorum.
Para nasıl olacak yani? Parası.
Evet, başkan
O ayrı bir boyut.
İncirleri çekeceğim ben. İncirleri çekeceğim. Evet, gördüğünüz gibi e, şu anda e, Bucak'ta melli inciri üreticilerinin e, kura çekimi yapıldı. E, burada tüm melli inciri, in, e, melli inciri üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Üreticilerimiz buradalar ve e, üreticilerimizin hepsi de e, kura çekimini yaptılar. E, melli incirini burada e, satışını yapıyorlar. Bildiğiniz gibi eski e, hükümet bahçesi önündeyiz. E, hemen A T M'lerin bulunduğu yerdeyiz. Ve orada da melli incirimizin de satışı yapılıyor. Az önce de kura çekimi yapıldı. Tüm üreticilerimiz de e, hemen e, şu göstermiş olduğum karşı bölümde e, eski hükümetin tam önünde oraya Bucak Belediyesi'nin hazırlamış olduğu e, yerlere e, herkes kendi standını kuracak. Hemen bakın bir portatif örnek gösterelim sizlere. Bakın bir üreticimiz. Hayırlı olsun abi. Abi seni tanıyabilir miyiz? Erol abi, ilk numarayı çektim, on altı numarayı. Neler söylersin?
Allah hayırlı olsun abi.
Ee, buraya şu an yerleştiriyorsun incir, incirleri. Ne kadar fiyatlarımız şu anda yine?
seksen lira yani.
seksen T L'den satışı yapılıyor. Kendin üretiyorsun. Tamam abi, teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Evet, gördüğünüz gibi buraya böyle e, hemen bakın e, böyle bölüm bölüm e, yerleştirecekler. E, kilosu seksen T L'den satış yapılıyor. Melli incirinin kilosu seksen T L'den satışı yapılıyor. E, herkesin üzerine bakın numaraları var. İşte on yedi, e, on sekiz, on dokuz diye bu şekilde gidiyor ve herkes burada e, bu şekilde uzun bir şekilde yan yana sıralanacaklar. E, neredeyse ışıklara kadar varıyor bu bölüm. Ve burada da e, bu şekilde e, gördüğünüz gibi herkes kendi yerlerini, e, standlarını açacaklar ve burada satış yapacaklar. Hayırlı olsun abi. Evet, önceden biliyorsunuz tam eski hükümetin önündelerdi. E, orada satışlarını yapıyorlardı. Eski hükümet bahçesinin hemen önündeki yerde. E, şimdi ben size şöyle göstermek istiyorum. Bakın hemen şu karşı bölümde e, satış yapıyorlardı. E, artık Bucak Belediyesi'nin e, yapmış olduğu düzenleme ile birlikte herkes e, numarasına göre sırasına geçecek ve orada satışlarını yapacaklar. E, tüm melli inciri üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun. Melli inciri e, sizler de mutlaka tatmanız gerekiyor. Kilosu seksen T L'den satılıyor. Eski Hükümet Bahçesi önünde. Az önce canlı yayında kura çekimi gerçekleştirildi. Sizlere de o anları gösterdik. Ve şimdi de burada bakın incirlerimizin e, satışı yapılıyor. Hemen size bir göstermek istiyorum. Bakın.
Evet, size de hayırlı olsun gençler. Kaç numarayı çektiniz? yirmi üç. Hayırlı olsun bakalım. Kolay gelsin. Evet, görüyorsunuz incirlerimiz burada. Ve buraya vatandaşlarımız da gelerek incirlerini alıyorlar. Ee, incirlerini tadıyorlar. Gerçekten e, harika bir lezzet. Melli inciri e, coğrafi işaret aldı biliyorsunuz. E, bizim buca, bucağımız için, Burdur'umuz için, e, Türkiye'mizi adına gurur kaynağı bizler için. Bizler de tüm üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hemen görüyorsunuz bakın burada bu şekilde e, sıralanmış durumda incirler. E, onlar da burada. Sizler de buraya gelerek alabilirsiniz. İncirler e, burada satışı yapılıyor. Vatandaşlar da buraya gelerek alışverişlerini yapıyorlar. E, sizleri de buraya mutlaka bekliyorum. Mesajlarınızı da gönderebilirsiniz. Merak ettiğiniz varsa e, mesajlarınızı da bize yazabilirsiniz. Eski hükümetin hemen önünde bulunan A T M'lerin orada satış yapılıyordu. Melli incirleri. Artık bakın görüyorsunuz vatandaşlar birer birer taşıyorlar kendi standlarını. Abi kolay gelsin. Yeni standa geçiyorsun herhalde. Hayırlı olsun. Evet. Yeni e, standta yeni yerlerine e, vatandaşlar da geçiyor ve orada satış yapacaklar. E, sezon açıldı. E, gerçekten muazzam bir e, sezon. E, çok güzel incirler var. Sizler de buraya gelerek mutlaka bu incirlerden tatmalısınız. Mutlaka bu incirlerden satın almalısınız. Çünkü e, melli incirimizin tadı, lezzeti çok başka. Bakın görüyorsunuz buradaki üreticilerimiz gerçekten çok bonkörler. E, alsın almasın herkese ikram ediyorlar. Özellikle çocuklara, e, küçüklere mutlaka e, ikram ediyorlar. Hayırlı olsun abi.
Sağ olun.
Kaç numaraya çektin abi?
sekiz abi.
otuz sekiz numara. E, şu an buradasın.
Evet.
Yarından itibaren geçeceksiniz. E, bundan sonra herkes oradan mı satış yapacak?
Evet.
Önümüzdeki yılda dahil herhalde.
Yani e, duraktan yukarı, duraktan aşağı bölünme olayı vardı ya.
Hı hı.
O kalksın diye arkadaşlardan rica ettik ve oldu da.
Tamam. Sen üreticisin abi. Seni tanıyabilir miyiz tekrardan?
İsmim Şaban Gökçe. Kocaali'de Mahallesi'nde oturuyorum.
Şaban abi hayırlı uğurlu olsun size de inşallah.
Bizim vatandaşlarımızdan tek bir isteğimiz var. Ee, ön sıralar araç park edip de sabah esnaf arkadaşlarımız akşama kadar bekletenler var.
Evet.
Bunları koymamalarını rica ediyor incir sezonunda.
Hı hı. Onu da belirtmiş olalım.
Başka bir sıkıntımız yok.
Çünkü özellikle araçların koyması sizin pazarın önünü kapatıyor.
Bu arkadaşı bütün gün etkiliyor ve akşama kalmak zorunda kalıyor veya başka bir arkadaşın yerine atlamak zorunda kalıyor.
Hı hı. Yani mümkün olduğunca bu alanda araçlarımızı park etmemeye çalışalım. Evet. Teşekkürler Şaban abi. Hayırlı olsun size de inşallah. Evet, gördüğünüz gibi değerli izleyiciler bakın e, satıcılarımız burada, üreticilerimiz burada. Hemen şu bölümde sizden ricamız e, A T M'lerin hemen bulunduğu bu köşeden itibaren e, ışıklara kadar bulunan yerlere, mesela görüyorsunuz ışıklara kadar bulunan yerlere buradan bu şekilde mümkün olduğunca araç park etmemenizi rica ediyoruz. Çünkü e, sadece kısa bir sezonluk için, kısa bir süre için, çünkü melli inciri üreticilerimiz oraya araç park ettiğiniz zaman çok fazla bu durumdan etkileniyorlar. Özellikle önü kapanık olduğu için e, satışları yapamıyorlar.
E, bugünden itibaren e, durak var. Hemen eski hükümetin önünde bulunan durak var. Durağın alt bölümünde artık satış yapılacak. Durağın altında ışıklara kadar bulunan bölümde baştan başa bütün melli inciri satıcıları orada sıralanacaklar ve orada satışlarını yapacaklar. Evet, bizler de canlı yayınımızın yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Hepinize katıldığınız için ben teşekkür ediyorum. E, hepinizin e, teşekkürlerimi sunuyorum tekrardan. Tüm melli e, incirimizin üreticilerine, e, tüm e, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sizler de buraya gelerek mutlaka melli incirini tatmanızı, melli incirinden e, almanızı temenni ediyoruz. Kilosu seksen T L şu anda. seksen T L'den satış yapılıyor. E, hepinize hayırlı günler diliyorum tekrardan. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.